Arkadaşlar bu kitabı nasıl animasyon yapılır videosu hoş geldiniz. <coughs> Biliyorsunuz ki arkadaşlar kanalımda animasyonun bazen var. <coughs> Bana da bunu soruyu sordunuz. Ya bu animasyon nasıl yapılır? Ve oyun nasıl yapılır? <coughs> Arkadaşlar ben oyun yapılır nasıl araştırma yapacağım. Araştırma sonuçlarını da açıklamaya çalışacağım kısa uzun video yaparak. Ama belki bu aralıkta da siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videolar editliyoruz. İkinci Flakaclip. Flakaclip en güzel uygulamalarından biri arkadaşlar. Ve ben Flakaclip kullanıyorum. Hatta hatta bazen Flakaclip diye yazıyor. Size göstereyim ve bazı uzunluk çok uzun oluyor. Ben size onu da göstereceğim. Ben bazı animasyon yaptım. Mesela arkadaşlar burada projenin adı ne? Mesela benim projemin adı Nuci. Benim sadece Nu. Mesela Nuci The Games diye yazarım. Oldu. Arka planı mesela e, bazı şeyler seçebilirsiniz. Mesela. Mesela size fotoğraf çektiyseniz onu yapabilirsiniz. Mesela şunu yapabilirsiniz bakın. Siz istediğinizi seçebilirsiniz tabii. Arkadaşlar burada da kalitenizi düşüneceksiniz. Hani bunu Instagram mı, YouTube mu değil, ben YouTube'da paylaşacağım diyorsunuz, öyle olacak. Burada da Fıkratnes, yani animasyonunuzu uzunluğu mesela böyle çok hızlı gidiyor ya, onu ben onu anladım. Mesela bu top size ne kadar, mesela bu on üç olsun size kanıtlamak için. Mesela mesela arkadaşlar e, altta yazarak ben şöyle bir uygulama var. Bu da ışıklı yapıyor beni. Bakın ışıklı ışıklı. Biraz kötü olduğu için mesela e, mesela bunlarla size yardım ediyor arkadaşlar. Mesela göstereyim size nasıl yardım ettiğini. Arkadaşlar bunda da böyle sanki kafes olmuş gibi şöyle yapıyor. Mesela ikinci taraftayız. Evet. Şimdi arkadaşlar Flakaclip uygulamasını mesela e, şöyle bir insan yapalım. Hmm. Şimdi bunu geçelim şimdi. Şimdi baştan. Adı yine ne olsun. Baş. Mesela bir kalem yazalım.
Ben çok iyi çizemiyorum ama siz iyi çizersiniz herhalde. Bundan da arkada karakterinizi şöyle kesip hareket ettirebilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Ya da kapatın. Yani ya da böyle kapatın ya da şöyle yapın. Öyle yapabilirsiniz. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Kayıt aldık. Mesela. Evet arkadaşlar, ben Flickr'ı göstereyim. Şimdi diğer uygulamalara geçelim. Evet arkadaşlar, hemen bulalım uygulamayı. Burada. Nerede bu uygulama? Nereye saklıyorum bu uygulamayı? Arkadaşlar geçen aman animasyonu yapıyordum ama bunu yapamadım da paracıyı yarım bıraktım. Ve sizler de yeni animasyon yapalım. Evet. İyi olsun. Burada arkadaşlar animasyon yapma problemi hiçbir şey yok. Boş bir oyun. Mesela güzel karakterler yapabilirsiniz. Ben güzel bir karakter yazmaya çalışayım. Kafası, su gözlü olsun. Su da göğsü olsun. Su kuyruğu olsun. Bu nasıl kuyruk olur? <laughs> Nasıl kuyruk olur ya? Böyle kuyruk mu olur? Silebilirsiniz. Hayatımda böyle kuyruk görmedim. Ne kadar güzel bir kuyruk. İnanamıyorum. <laughs> Kapattık. Bunu da yaptık. Bu da güneş. Bu da geliyor. Aa! Tutuyor. Birinci adım bitti. Evet. Ne kadar kolay ya. Mesela şunu da yaparak ne olur ya. Çok saçma. Evet. Yazıyoruz. Burada da büyüterek de yazabilirsiniz eğer rahat edemiyorsunuz ama böyle de yapmak güzel olur arkadaşlar. İşlemlerinizi görür. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Hızlı hızlı geçelim. Kayıtlarım biraz sonra bitiyor yani. <laughs> Hemen diğer uygulamamıza geçelim. Geç. Arkadaşlar bu uygulamada oyun bize yardım eden bir uygulama. Aslında daha güzeller de yapabilirsiniz ama ben her size göstereceğim. Mesela Orada da çık. Arkadaşlar bu da bilgisayar diye bir böyle yapıyor. Olsun. Bu da arkadaşlar e, rahatsız eden yerler varsa o kayıtı öyle sileceksiniz. Mesela o kayıtı sildin. Beğenmediğin yerleri. Hemen çizim yapalım. Çizimi böyle olacak. Bunu G G S L L Game yazıyor arkadaşlar bu. Mesela ben eskiden videonun başında şöyle girerdim. Ama yine de yapıyorum onu. Çok da yapmıyorum ama arkadaşlar hani videonun başı çalıntı ol, ben çalıntı yapıyorum ama bazen çalıntı yapınca adlarını yazıyorum size. Siz oradan ulaşabilirsiniz onu YouTuber'lara. Şimdi de uygulamamıza, son kalan uygulamaya geçelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, son kalan uygulamamızı geçmeden önce kanalımıza yine abone olmayı unutmayın. İşte arkadaşlar eskiden o güzel video paylaştığım uygulama. Mesela bu uygulama da iyi ama bu uygulama da biraz kan içeriyor. Zaten kimi kırılma görmüştünüzdür. Mesela iki tane adam yap, üç tane yaparım. Benim tabletim çok kaldıramıyorum bunları. Bunu yok et. Bunu basarak yok edebilirsin. Mesela bunu yapalım. Şunu yapalım. Kıyafetlerini yapabiliriz. Hızlı hızlı yapayım kıyafetlerini. Mesela burada şakası olsun. Bak, almıyor. Kafasını size yok ettik. Karakter hareket edebilirsiniz. Mesela kılıcı yavaşlatmak mı istiyorsunuz? Mesela onu yavaşlattırabilirsiniz. Hop diye geri. Oğlum adam ölecek. Oh my god. Adam gidiyor lan. <laughs> Gidiyor adam. Animasyonunuzu böyle de yapabilirsin ama adam yine biraz sonra uçuş yapacak.
Kimi acı. Lan! Hayır, hayır, hayır. Oh. Oğlum adam da çöp oldu la. Evet. Nasıl bir dediniz? Adamın şakası da yok abi. Mesela bunu da yapabilirsiniz böyle. Bismillah. Nereye gidelim ben kün? Mesela adam uçuşsa hazırlanıyor. Yara çakılsana ya. Evet, kameraman olmak da çok zor ya. Kameraman olmak ne zormuş. O, o öldü lan adam. Gencecik adam benim sayemde geberdi. Ama arkadaşlar şöyle bir uygulama var. Hemen sonunda göstereyim. Bir kere iyileşsin. O o. Yaşayamaz. <laughs> Bunun ne olsun? Bunun adı da point olsun. Hop. Bu da tamamen çakılsın gitsin. Bir de bundan düşmüyor yani. Ne kadar saçma. Oh. Hoppa. Öldü kız. Gidiyor yaşar. Biraz oraya kafasına çarpıyor. Evet. Gidiyor. Aa! Gidiyor. Şunu kızım. Biraz sonra yere çakılacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Yere çakıl çakılıyor. Ay lan kadını oraya mı çarp dedik? Çarpacak. Oğlum adam nereye nereye gidecek kadın nereye gitti? Son kez oraya gitti, çarptı, geberdi. Öldü. Bu iğneyi de sokarım artık kadın adam ölsün. <laughs> Sonun sanki yakın bir zaman çıkıyor. Diyormuşum. Ana. Kadın, kadına ne oldu? Kadın kuru kemik oldu bildiğiniz. Hatta daha yakın göstereyim size. Evet. Kadına bak.
Bu da yok oldu. O da zaten bir hale geldi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ben videoyu yaptım. Siz de animasyonunuzu yapabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir videoya. Yani biz de yaptığımızda bir anlattık. Oyun videosu yarın gelir arkadaşlar. Yani oyun nasıl yaparım videosu. İşte araştıracağız onu da. üç D de gelecek. Ama önce iki D yapalım. iki D de kolay olur çıktı. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. beş milyon like gelirse bu videonun sürpriz videosu gelecek. Sizi seviyorum. Bye bye.